Merhaba, ben Meral UÇARI. Bugün size evlilikte çok sık yaşanan ama genellikle fark edilmeden büyüyen bir sorundan bahsedeceğim. Bu sorun evlilik, ilişki ya da birliktelikte oluşan sessizlik. Bir takım notlar hazırladım. Sizinle bunları birlikte paylaşalım. Aynı evde yaşayan ama günlerce, belki haftalarca konuşmayan eşler var. Birçok yerde hepimizin başına geliyor bunlar. Bu sadece bir tartışma sonucu, daha doğrusu tartışmadan sonra oluşan geçici bir durum değil maalesef ki. Bazen yıllarca biriken kırgınlıkların, sessizliklerin büyük bir çığlığı. Sessizliğin sebepleri nelerdir? Peki neden susarız? Sizce? Birçok sorun olabilir. Kimi zaman kırıldığımızı söyleyemediğimiz için olabilir. Kimi zaman anlatsak da anlaşılamayacağımızı düşündüğümüz için olabilir. Ve kimi zaman konuşmanın bir şeyi değiştiremeyeceğine olan inancımız olduğundan dolayı konuşmuyoruzdur karşımızdaki partnerimizle. Bazı çiftlerde sessizlik bir çeşit pasif cezalandırma olabilir. Konuşmamak, görmemek, duymamak, adeta görünmez olmak. Aynı evi paylaşırken birçok evlilikte veya bir ilişkide, birlikte yaşanılan bir ilişkide bu mutlaka olmuştur. Bazı kırgınlıklardan ötürü evin içinde sessiz kalınmıştır. Sanki görünmez olunmuştur. İki taraf da birbirini görmez. Ama bilmelisiniz ki iletişim yoksa ilişki boşluğa düşer. Ve o boşluk zamanla soğukluk, uzaklık ve bir kopuş halini alır. Benim çözüm önerilerim neler olabilir size? Bu sessizliği nasıl aşabiliriz? Duygularınızı isimlendirin. Nedir bunlar? Sadece konuşmuyoruz demek yeterli değil. Kırgın mısınız? Değersiz mi hissediyorsunuz? Yoksa korkuyor musunuz? İlk adım ne olabilir sizce? Ben şu anda nokta nokta kendimi böyle hissediyorum diyebilmek. İlk adım bu şekilde karşı tarafa ilk hareket olabilir. Beklentilerinizi açıkça ifade edin. Sessizlik bazen beklentisizlikten doğar.
Ama unutmayın, eşiniz sizin ne hissettiğinizi telepatiyle anlayamaz. Yani karşı taraf müneccim değil neticede. Sana ihtiyacım var demek zayıflık değil, bağ kurmaktır. Unutmayın, sana ihtiyacım var demek zayıflık asla değil, bağ kurmaktır. Güvenli bir konuşma alanı yaratın. Bu nerelerde olabilir sizce? Her konuşma tartışmaya dönmek zorunda değil. Belki bir kahve molasında birlikte içilen, belki bir yürüyüş sırasında olabilir. Daha boş, daha sakin, daha dingin kafayla bunları değerlendirirseniz daha sağlıklı neticeler almanız kaçınılmaz. Sadece yargılamadan dinlemek bile sessizliği çözebilir. Ama unutmayın, yargılamadan. Gerekirse bir uzmandan destek alın. Bazen suskunluk ilişkide köklenmiş bir savunma mekanizmasıdır. Bir terapist aracılığıyla bunu anlamak ve dönüştürmek mümkündür. Unutmayın, sessizlik sadece kelimelerin yokluğu değildir. Bazen en yüksek sesle haykıran problemdir. Ama iyi haber şudur. Benim size verebileceğim iyi haber şu olabilir. Her sessizlik çözülebilir. Yeter ki biri, kişilerden, partnerlerden biri ilk kelimeyi söylemeye cesaret etmeli. Ve izin verirseniz bir sözle bitirmek istiyorum. Bu kişiyi sıkça telaffuz ediyorum, Virginia Satir'ı. Ona atfedilen bir cümle. Konuşulmayan her şey büyür, sonunda aranıza girer. İlişkinin arasına girer. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Lütfen yorumlarda paylaşın. Soru şu: sessizlik sizin ilişkinizde nasıl yaşanıyor? Teşekkür ederim.